Ünlüler ve Gönüllüler takımı bu akşam da parkurda adeta tüm hünerlerini sergiledi. Bu akşamın kazanan tarafı kırmızı takım olurken Gönüllüler takımından Reşat, İsmail'in söylediği sözü hazmedemeyerek Ada Konseyi'nde düşüncelerini dile getirdi. Şimdi ise yarışmacılar Survivor eleme adayını belirlemek üzere yarışmacılar Ada Konseyi'nde toplandı. Bu akşamki dokunulmazlık mücadelesinin galibi Ünlüler takımı oldu. Bu akşam ekranlara gelen bölümde yine iki takımın kıyasıya mücadelesi izleyenlerini ekran başına kilitledi. İkinci eleme adayı ise Hanzade ve Aleyna Çalışkan oldu. Ünlüler ve Gönüllüler takımı bu akşam da parkurda adeta tüm hünerlerini sergiledi. Bu akşamın kazanan tarafı kırmızı takım olurken Gönüllüler takımından Reşat, İsmail'in söylediği sözü hazmedemeyerek Ada Konseyi'nde düşüncelerini dile getirdi. Şimdi ise yarışmacılar Survivor eleme adayını belirlemek üzere yarışmacılar Ada Konseyi'nde toplandı. Bu akşamki dokunulmazlık mücadelesinin galibi Ünlüler takımı oldu. Bu akşam ekranlara gelen bölümde yine iki takımın kıyasıya mücadelesi izleyenlerini ekran başına kilitledi. İkinci eleme adayı ise Hanzade ve Aleyna Çalışkan oldu.